Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir baba ol ve süt simülatörü al oynayacağız. Bu oyunu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Sizinle birlikte test edeceğim. Ama videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi videoya iyi seyirler ve devam edebiliriz. Yükleniyor, başlatma. Ne alaka? Bakayım. Çok saçma bir oyun gibi görünüyor. Bir dakika arkadaşlar, sesi olmasın. Kapat. Ee, ağlıyor galiba süt. Bizim biz kendimiz olarak süt almaya gidiyoruz galiba. Tüm rozetleri al ve eşyaları kaldırabilmek için çöp kutularına tıklayayım. Ya niye çöp kutularına tıklayayım? Ne hiçbir şey atamıyorsun ki? Ha, burada market varmış. Süt alacaktık değil mi? Süt nerede? Süt yok. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar süt yok ki. Kazıkladılar herhalde bizi. Bu ne? Heh, eşya dükkanı. Bomba mı? Oğlum bombayı ne yapacağız ya? Kılıç. Oğlum burada niye böyle şeyler satılıyor? Bir de Roblox şapkası var. Kanka ben bunu alıyorum. Eyvallah. Kaç mı kaç? Bu ne arkadaşlar? Bu bizim evimiz mi? Abi dede oturuyor evde. Selamun aleyküm baba. Açsana kapıyı. Açmıyor. Ne yapacağız? Allah Allah. Nereden alacağız sütü? Aha. Yukarıda bir şey gördüm. İşte Tix. Bu onlarda beş bin lira diye biliyordum lan. Ne diyor? Stokta bitti diyor. Bu ne? Bak oğlum almasaydık keşke. Neyse bunu aldım. Kasiyer bey nasıl ödeyeceğiz size acaba? Galiba ödedik. İyi günler. Bunu ne yapacağım şimdi? Çocuğa mı götüreceğim? Bakayım bu evde ne var? Hiç kimse yok. Bu ne lan? Bu eve girmeyin diyor. Ah, işte bizim aile. Alın size Coca-Cola getirdim. Bunu getirdim de süt yoktu.
Lan. Lan içtik. Oğlum kafam şişti. Resmen morarık bir çöp oldum. Yani kafam morardı. Patlayacak birazdan. Ne diyor? Enerji içeceği son diyor. Tamam. Şimdi bakalım hangi sonu yapabileceğiz. Bir enerji içeceği içerek kafamızı kafamızı mega yaparak morarttık. Ne saçma bir şey ya. Ha niye başlatacağım? Tamam kankacığım. Bu evde ne var? Burada hiçbir şey yok. Arkadaşlar yok. Bu ne? Bunu alabiliyor. Tamam bunu alayım. Şunları alayım kanka. Eyvallah. Tam başka. Oğlum hepsi bütün blok kolaları da düşürmüşsünüz ha. Heh, süt. Süt almıyormuşuz.
Neyse ya. Öyle söylemiyorum ben.
Ee, nasıl ödeyeceğiz?
Ee,
Ödedik mi acaba size? Niye burada böyle huuu yapmış bir adam ve troll var?
nasıl buradan çarpışıyor? Biliyorsun.
Trolle bastığımızda ne olacak?
Nasıl?
Lan!
Nasıl söylüyorsun?
Lan her yer troll doldu. Oğlum bu trollerde bir iş var.
Ne bu?
Oğlum
Peki bunu
her yer troll olmuş.
öyle yapmayız. Yok. Ben yapayım hayır.
Ha bu sefer Bloxy Cola getirdim.
Değil.
İşte param yetmedi. Al bundan getirdim. Bu ne ya? Nasıl bir sondu?
Gel.
Hmm, değişik bir son. The Fire God diyor. Ne demek? Ha şu başlatma demesinden bıktım artık. Şimdi arkadaşlar marketten bu sefer e, peki benim kaç liram var arkadaşlar? Ve eşya dükkanından çok saçma bir şey var. Selamun aleyküm baba. Kaç liram var? Evet sıfır lira. O anahtar. Alayım ben şunu kanka. Neden alamıyorum? Ha. Tamam. Şimdi anahtarı aldım.
Şurada mı?
Bana bir anahtar verdiler ama dede ne izliyorsun öyle bizi?
Şurada mı?
Allah Allah arkadaşlar. Ee, ben bunu buraya mı açacağım acaba? Heykel diyor. Neyse arkadaşlar ben denemeyeyim. Allah Allah, bunu ne yapacağız? Bununla ne yapacağız yani? Aha. Yeşil bir anahtara ihtiyacım var diyor. Allah Allah, niye burayı açamıyoruz? Arkadaşlar herhalde bizi kazıkladılar. Ya atsana şunu çöpe. Arkadaşlar galiba arkadaşımızın biraz kafadan gidik. Çünkü anahtarı çöpe atamıyor. Ah canım, kafa gitmiş. O da ne? Niye bize bakıyor? Dede anahtar senin mi? Ay bıyıklı tipsiz. Eşya dükkanı diyor. Kankacığım ben bunu bir daha verebilir miyim? Allah Allah. Fırıldak gibi dönüyor yanında. Ne yapacağım ben bunu? Çöpe de atamıyorum. Bu ne? Oha. Eyvallah kanka, ben bunu alıyorum. Ne diyor? Yedi para. Hmm. Şunu alabilir miyim? Hmm, üstteki şey bitmiş. on üç. on üç param varmış. Buna hiçbir şey alamıyorum. Kanka ben bunu ne yapacağım ya? Ne diyor? Birisi aranıyor. Tövbe tövbe. Bu ne ya? Batman kılığında eşek mi bu? Kunduz mu? Ne diye geçiyor bilmiyorum. Bunu alabiliyor mu? Bomba niye alacağım ki ben? Aa, grup şapkası diyor. Bu şapka için grupta olmam gerekiyor. Neyse arkadaşlar boş verin. Bu ne? Aha. Aa, bir tane daha iki şey aldık ya. Ro- Roblox nooblarla ilgili kitap. Bir tane de başı dönmüş adam. Çok saçma. Neyse hadi bakalım. Bunu ailemize götürelim bakalım ne verecekler. Kırmızı anahtar ve bir kitap. Ne verecekler? İnşallah anne terliği yemeyiz. Al kitap getirdim. Oku. Bak oku oku. Süt yok, süt yok. Süt getir diyor. Süt nerede diyor. Yok süt yoktu. Al oku. Ne diyor? Kitap engi. Ya bunu okumadılar mı şimdi? Biz boşuna mı aldık bu kitabı? Çaktırmayın da arkadaşlar. Beleş aldık. Para da vermedik. Arkadaşlar Bakalım en sonunda evet bir şey alabilecek miyiz? Süt. Bizim ev zaten amacımız dışarıya e, süt almak. Ne diyor? E, tüm rozetleri al ve eşya bir şey bir şey diyor ama neyse. Bu arada arkadaşlar yeşil anahtar diyordu. Nasıl hiçbir şey yapamıyorsun ya? Bu ne? He, anladım. Hani bir tane Bloxy'de vardı ya, on beş liralık mıydı neydi? Ondan heh. Bunlardan bir tane alacağız. Götüreceğiz galiba, onun içine koyacağız. Bu da galiba ee, çamaşır suyu. Annemiz şimdi dövebilir. Yani annemiz şimdi sevinebilir. Çünkü her gün çocuk ee, koltukların içine ediyor. Ama o kutuyu atarsak da belki bize beleş para verebilir. Ama belki de anne terliği de yiyebiliriz. O zaman koyuyoruz. Lan on tane getirmemiz lazım. Of oğlum ya. Oğlum hepsini ben bu çamaşır suyu parasına mı vereceğim? Bakalım. Kazıkçı yere geldik yine. Ne diyor? Hmm. Ha, bir tane enerji içeceği var. Pizza şapkası. Ha, gerçekten Robux arkadaşlar bunlar. Ya süt alamıyor mu? Arkadaşlar evet, süt alamıyoruz. Arkadaşlar bunlar ne kitabı ya? Neyse biz zaten götürdük. Aa süt. İşte bu süt. Niye alamıyoruz? Bakalım. Aha işte istediğim şey süt. Sonra anne terliği yemekten kurtulacağız. Tamam şu, şu paraları alayım. Parasını öderim. Alın. Sütün parası. Bana öyle fal taşı gibi bakmayın lütfen. Bu ne? Kaykay. Neyse. Artık daha fazla anne terliği yemek istemiyorum. Acaba bu bizim aile mi? Of dede. Dede sana süt getirdim. İç sütü dede. Yarasın. Lan dede. Oha dedeye bak. Oğlum dede. <laughs> Oğlum dede bir tane süt verdik diye gençleşiyor resmen. Evde parti ışığı mı vardı lan? Ne ara vardı? Oha ben de oynuyorum lan. Hoppa hoppa hoppa. Ha oğlum bir tane süt içtik diye e, oyun havası öğrendik lan. Neyse. Çok saçmaydı. Dans sonu. Lan büyük baba sütle dans edebilir diyor. Ne saçma bir şey ya.
Evet, geldik. Yine belalı sokağa. Dede bu sefer teşekkür etti ama dedeye sütü vermeyecektik. O yüzden yine anne terliği yedik. Anne terliği yemekten bıktım ya. Bakalım bu sefer oğlumuza süt götürünce ne olacak? Eyvallah, ben bu paraları alıyorum. Zaten nobum. Aa, acaba Bloxy kolalar düşmüş, alsam mı diyorum lan. Çikolatalı puding de düşmüş. Neyse boş ver. Yine anne terliği yeriz sonra. Ay bu ne anne terliği ya? Zaten adamın zaten ee, kız elli numara giyiyor. Yüzünde böyle iz çıkıyor, anca bir haftaya geçiyor. Neyse şu sütü bitirelim. Verelim lan. Lan dedenin adı yerine geldik yine. Ha dede. Dede yine hava, havalara coştu. Dede biraz daha oynasın. Oynasa uzaya çıkacak ya. Aha ben de coştum. Arkadaşlar şu an çok saçma şeyler oluyor. Oyun havası oynadık az önce ya. Ama ben süt ama ben sütü şey yapacaktık ya. Yine anne terliği yedik. Yeter ya. Anne terliği zaten elli giyiyor. Oğlum ben daha kırk zor giyiyorum zaten. Baksana ayakkabısız yürüyoruz. Bu ne? Buraya girmek için yeşil bir anahtara ihtiyacım varmış. Ama biz de yeşil değiliz. Daha farklı bir anahtar. Bu ne? Ben bundan istemiyorum. Bak yine e, çocuğa götürelim dedik. Dedeye içtirdik sütü. Ah canım, bizde kafa gitmiş galiba. Bu ne? Yeni tipsiz bir surat çıktı diyor. Ay ne tipsiz. Neyse.
Nasıl
Bu ne? Bunun için çalışan olmak zorundayım. Onu test etmek için çalışan olacağız o zaman. Abi ne var onun altında lan? Tövbe tövbe. Oğlum ab Noob'daki de refle, reflekse bak. Adam üç yüz altmış kafasını çevirebiliyor. Vay be. Aha süt. Neyse arkadaşlar. Burada bir şeyler dönüyor ama. He ben süt almışım. Bak bir şey söyleyeyim de benden para bekleme. Zaten para e, evet yok.
Tabii efendim. İyi günler. Kolay gelsin. Artık dedeyi götürmeyelim. Bu dedeydi, hatırlıyorum. Dedeye artık süt vermek istemiyorum. Ailemize götürelim. Bakalım ne olacak. Sütü de sürte sürte artık bir çöp oldu ya. Heh, al getirdik. O kadar anne terliği yedik. Al getirdik. Ha, al süt. Aha. Aha ne oldu? İyi son. Aferin bize, süt aldık. Bu arada arkadaşlar belge de kazanıyoruz. Arkadaşlar ya. Bak bu sefer ilk defa an annemiz bize yemek yaptı. Yoksa yani yemek yapıyordu da yoksa lapa veriyordu. Lapanın tadı zaten. Ya git lapa yerine çöp ye daha iyiydi. Arkadaşlar bu ne? Oha. Evin arkasında para varmış. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bu ev gizemli. Çöp var. Tamam. Ne yapacağım? Allah Allah arkadaşlar. Çok garip buralar ya. üç liramız varmış. Neyse arkadaşlar. Daha bir şey alamayacağız. Ya tipsize bak ya. Birisi aranıyor diyor. İpucunun haritanın etrafında para bulabilirsin. Ay hiç bilmiyordum.
Ay.
Oha kediye bak. Keko kedi. Bakma lan bana öyle. Bana lan. Neyse. Arkadaşlar bu resim bu ne ya? Niye marketlerde saçma resimler oluyor? Bu ne? Network. İş bulamıyorum. Bana ne? Ne diyor? mister Bean Pizza Partisi. Yok ya. Doggy ile konuşmalar. Tabii efendim. Ya ben niye Doggy ile konuşmalara gideyim? Aha, hatta pizza, pizza dilimi var. Ve bunu ilk şurada var. Arkadaşlar nasıl alacağız ya? Galiba biz öküzüz. Arkadaş, arkadaşlar galiba biz öküzüz. Olamıyoruz.
Evet. Yüzde bir milyon uykusu. Ne diyor? Tipsiz. Bu ne? Köpek bulundu diyor. Bu ne? Ya bu Bloxy Colalar hemen her zaman indirime giriyor. Neyse arkadaşlar. Ee, bakayım. Şapkaya da e, gerek yok. Hadi arkadaşlar. Hmm, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Görüşürüz. Tipimize tipsizin tipsizin tipsizi ya.